Falan. 100 abone özel çekilişlerim var. Hesap çekilişi arkadaşlar. Yok mail veya Gmail. Gmail'leri nasıl vereceğim derseniz arkadaşlar. Ben veriyorum arkadaşlar. Yalan yok. Piper'dan bile kaçıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Piper beni alamadı. Şu ana kadar derken beni aldılar. Evet arkadaşlar, sonunda Rosa doldu. Ve orada Rosa şu an. Adamları kesti arkadaşlar Rosa. Şarjımız biraz azal. Evet şu an şuradan şöyle şunları biz çek, şunları alamıyoruz arkadaşlar.
Kapıyı kapatın.
Evet arkadaşlar, şu an bizi alacaklar.
Son çıkan.
Edgar ve ikisi arkadaşlar. Bizi alacaklar. Fake atıyorlar şu an bize. Şu an beni alacaklar derken ben şuradan şunu koyup da bunları.
Neyse at ya, bir şey demeye gerek yok. Baba ya.
Arkadaşlar çok zor kupa kasmak. 2 kupa alıyoruz bir de. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir karakter. Evet arkadaşlar, şu an
Ne yazıyordu? Orada ne yazıyordu?
3 eksi yedim, bir daha oynayacağım. Bo ile beraber.
Aç aç bir tane daha aç.
Bakalım ne kadar 2 kill alacağım arkadaşlar.
Titreme geldi gene. Oh bir beklenti yazdım ya.
2 kill de eksi yemiyoruz en azından.
Sen de kusura bakma, herkes beni o kadar yalandan sevdi ki gerçekten sevdiğine bile inanamıyorum. Özür dilerim yani.
Arkadaşlar ben şu megaları bir alayım arkadaşlar.
Ay sanım atmış bak.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta
<laughs> Yazmamış öyle. Eski sevgilimi atacaktım, pardon.
her şeyi yapacağız yani moruk, yani açık açık söyleyeyim yani.
Ay sanım gelmiş manitama atacak. <laughs> Ay sevgilim oluyor direkt, ne oluyor? Yok direkt mesajına girerse.
Ortamları akıyordum derken arkadaşlar internetimde sıkıntı var.
Zaten WhatsApp'a girdiğim zaman tek. Evet. Bir de direkt mesajına giriyormuşum baksana.
Biraz çekmiyor olabilir.
Ay ne kadar zekiyim ya.
Özür dilerim.
Ne anlama.
Ama çekemiyorum.
Ağlama. Ne ağlama. Ne? Çok Türkçe katlediyor ya.
Bazen çekemeyebilir arkadaşlar. Şimdi biz doğalım.
Ya çevirmiş oldu. Ya oğlum ben başkasıyla konuşuyorum.
2021 özel arkadaşlar. Şöyle biz şunu atalım.
Ay ayaklarım titriyor.
Şöyle bir ateş edelim.
Neyse boş ver ya.
Şuradan bula doğru gidelim biz yani. Nani Reis alsın onu. Montaj Stars baba.
Anlarsın sen ama neyse.
Şöyle şu onu şuradan atalım. Şarjımız da az bu arada. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunları vuramıyoruz. Nedense derken bana Nani fake attım.
Anlarsın sanmıştım.
Fake atanı affeder miyim? Affetmem.
Az gel gel. Gel az. Ya sen geldin diye Zeynep kapıyı kapat Zeynep.
Evet arkadaşlar, biraz sesim var. Kapatayım hemen sesi. Az susar mısınız?
Şu bileklik var ya ablamın kolundaki. Bunu ben verdim.
Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars.
Saatini de 300 liraya almıştım. İlk bursluluk. Aa, internet nerede? İlk bursluluk karakter.
Evet arkadaşlar, şu an onlar kapışsın.
Ablam burslu. Ay yani Meryem ablam burslu.
Onlar çife çift atsınlar. Onlar çife çift.
Aha bak bak. Yarın Sude Kökçen'le açılmış.
Moruk benim, bana bulaşmayın abi. Yeter. Bul geliyor arkadaşlar oradan.
Bak şimdi bak.
Çok şanslısım arkadaşlar. Şurada saklanalım biz. Onlar kapışsın. Bo filan.
Ne?
Direkt Arda attı. Ama bunu çok dikkat etmesi lazım.
Evet arkadaşlar, hesaplaşma oldu.
Yalnız gitti de 600 bin girdi.
Şimdi çıktım.
Ha, burada bir tane Crow var. Ne, burada bir tane Crow var.
Görmesi lazım. O gün böyle boş yorumları okuyordu.
Kim? Bu kim?
Oğlum o benim.
O 8 bitti. Yarın alamazsam 4 tane.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Kaçıncı oldu? Bak şimdi bak ben de seni
İpek ona 2 dakikada 100'e geldiydi kız.